Merhaba arkadaşlar. Bugün Teknik Story'yi anlatıyorum hızlıca. Şarjım çok az arkadaşlar. Nasıl oynanır, oyun nasıl bir şey, öyle bir şey anlatacağım işte. Burada gördüğünüz üzere Edit Names var. Buna tıkladığınızda buradan bir sürü karakter ekleyebilirsiniz. Yani ad ekleme şey falan öyle bir şey. Buradan da isimleri değiştirebilirsiniz. Üstüne tıklayarak yazıyorsunuz. Hızlıca anlatıyorum. Çok yani hızlı olmam lazım. Edit Story. Bu nasıl bir işe yarıyor? Basıyorsunuz. Bakın. Buradan Clear Stop Story dediğinizde ve buna tıklayıp, bir saniye, yanlış yere tıklıyorum. Oka tıklarsanız bütün mesajlarınız siliniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla durdurup duruyorum. Video öf işte bu üst arkadaşlar, bende olmuyor. Devam et yazısı çıkıyor çünkü. Bakın, burada buna tıklayıp ona geçebilirsiniz. Bakın, geçtim. Buradan merhaba yazabilirsiniz. Böyle. O zaman arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun.